Bunu dikilene. Dikilene mi?
Hı hı, evet, evet, evet onu ölçüyorum.
Ha.
O ikindi başlıyor zaten.
Var daha çok insan bakıyor. Ya aslında evde var ya. Yani saatlerine göre planlanıyor.
İnekler aç ölür bak.
Çekiyorlar dede ağacı ağacı. Hı hı.
Yorulmadan istediğimiz yerde istediğimiz kadar vakit geçirdik.
Biz de öyle gitmiştik. Yani daha doğrusu bir yerden dönerken Mardin.
Antalya Büyükşehir Belediyesi olarak çevre ve doğa dostu Antalya hedefimizle her bir ağaca büyük önem veriyor, onlara gözümüz gibi bakıyoruz. Yanında durduğumuz bu ağaç beş yüz yıllık bir ardıç ağacı. Bu ağacın biz tescillenmesini sağlayarak anıt ağaç statüsüne kavuşturduk. Antalya'nın önemli bir çevre değeri olmasını sağlayarak koruma altına aldırdık. Bu ağacımız esasında çok yüksek rakımlarda bulunması gerekirken deniz seviyesi düzeyinde olması, beş yüz yıl yaşayan bir ağaç olması nedeniyle de ayrı bir özelliğe sahiptir. Antalya'mız anıt ağaçları açısından çok zengin bir coğrafyadır. Ekoturizme de çok büyük bir katkı sağlıyoruz bu anlamda. Çünkü anıt ağaçları özellikle ziyaret eden çok önemli bir doğasever kitlesi var. Umuyoruz ki daha çok uzun yıllar yaşayacak ve yaşatılacak.
Bu ardıç ağacı ilginçtir. beş yüz yıldır bir yerleşim merkezinde. İnsanlarımıza da buradan doyuran insanlara da teşekkür ediyoruz. Hiçbir zarar vermeden nesillerden nesile bu ağaç bugünlere gelmiş fakat tescillenmemiş. Biz Yeşilçam Doğa Yürüyüş ve Bisiklet Yolu çalışmalarımız esnasında bu ağacımıza rastladık ve bu ağacımızın yaşından şüphelendik ve Çevre Şehircilik Müdürlüğü'ne bu yönde talepte bulunduk. Çalışmalarını yürüttük ve ağacımızın hakikaten beş yüz yaşında olduğu, on üç metre uzunlukta ve yüz on santimetre çapında olduğunu düşünüyoruz. Antalya'nın özellikle bu coğrafyasında doğmuş, büyümüş bir başkanımız var ve bu başkanımız özellikle bu konularda hassas. Ee, özellikle doğa konusunda, Antalya'nın doğası konusunda, Antalya'nın tarihi konusunda. Çünkü hem kırsal kalkınma e, Doğayı koruyarak olur. Hem de kentleşme süreci e, o kentin doğasını, ağacını, kuşunu, denizini, suyunu, toprağını koruyarak olur. Bu hususta başkanımıza da bu çalışmalarımıza verdiği destekten dolayı teşekkür ediyoruz.